Bir dakika, Not Focus'un bana yolladığı videoyu izleteceğim abi yayına. Edit yapmış göto şafı. Bir tane edit yapmış amına koyayım.
Dün izlediniz mi?
Benim kaza yaptığım bir edit. Bunu izleteceğim abi.
Dur dur. Zamanı değil. Ben de şuradan bir video çekeyim telefondan ya. <laughs>
Yarak anteni. Ben ne güzel gece yanlıyorum şehirde amına koyayım, çil çil. Önümdeki de Hamza bizim Alkazar amına koyayım. Araba sürmeyi bilmiyor.
Allah az kalsın gidiyor.
Bak. Allah öldürecek bizi amına koyayım. O kadar emanet gidiyor ki. Bak ta nerede görmüşüm bak video 1,5 dakika, birinci dakika 30. saniyesinde demişim ki bu bizi öldürecek amına koyayım.
Arabanın yüzüne kaçı kumar.
Bu bizi öldürecek demişim. Bu araba %100 full.
<laughs>
Ben bu arada itiraf ediyorum. Rol içerisinde itiraf ediyorum. Eightborn'da bu arabayı kumar sayesinde aldım. Zar atarak aldım. Para vermedim ben buna. 90K falan çıktı. O da modifiyesine çıktı yani. Ben 90 falan çıktı cebime bu arabadan. O da şeyini modifiyesine yani sadece. Ya o kadar kötü sürüyor ki Hamza.
Arabayı bizim mekanik personelden
Oğlum ben bayağı şu an parlıyorum amına koyayım.
Ama ah.
Maşallah maşallah. Nur ala nur.
Rahatta kal oğlum, ben çarpmam amına koyayım ya.
Alışkın değilim biliyor musun ya?
Ben çarpacağım arabaya binmem amına, almam yanıma birini.
Tehlikeli 150 ile gidiyoruz. <laughs>
Ama seni amına. Orospu evladı. Geleceğim arabayı sikeyim seni. Benim hiçbir suçum yok abi. Benim hiçbir suçum yok. Ne yapıyorsun? Ya bir tane şey var ablam, minik bir sahne var, onu gösteriyorum ya. Geri zekalı abi. Bizim Hamza geri zekalı amına koyayım.
Kör ananı götünden sikeyim Fahri bak amına koydum.
Geri zekalı amına koyayım işte. Yayınsa kalktı mı? Hayır hayır kalkmadım. Sahne gösterdim oğlum ya. Abartmayın. Ben gösterebilirim amına koyayım.
Adam yıllarını verdi sunucuya.
Oynuyor sandım. He oynuyorum yayında aynen. O zaman siker beni işte.